Çankırı'dan mutlu günler. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört Cuma, haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı'da kurban kesim ücretleri belli oldu. Çankırı İl Kurban Hizmetleri Komisyonu'nun aldığı kararlar doğrultusunda vatandaşların büyükbaş hayvan kesimi için iki bin, küçükbaş kurban kesimi için ise altı yüz T L ödeyeceği bildirildi. Çankırı Belediyesi Esentepe Kültür Merkezi Marifetli Eller Yıl Sonu sergisiyle yaptıkları ürünleri görücüye çıkardı. El emeği göz nuru ürünler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Çankırı Belediyesi bin dokuz yüz seksenli yılların başında yapılan şehir altyapı sisteminin artan nüfus ve gelişen şartlar karşısında yetersiz kalmasından dolayı altyapı iyileştirme çalışmalarına başladı. Birinci etap olan Belediye Caddesi, Namık Kemal Parıltı Caddesi ve Şehit Üsteğmen Mehmet Ata Sokağı'nda başlayan kanalizasyon, yağmur suyu drenaj ve içme suyu hatları yenileme çalışmaları on dört Haziran'a kadar sürecek. Çankırı Belediyeleri Su ve Hizmet Birliği'nin toplantısında Birlik Başkanlığı'na yeniden Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen seçildi. Başkan Esen'in güreşçileri Samsun Havza'da düzenlenen geleneksel Karadeniz Kırkpınarı Yayla Pehlivan güreşlerinde isimlerini ilk üçe yazdırdı. Sporcuların her geçen gün artan başarıları Çankırı'da yaşayan çocuk ve gençlere sporu sevdirdi. Astarlızade Sabiha Anne Kadın Eğitim Kültür Merkezi yıl sonu etkinlikleriyle halkla buluşmaya hazırlanıyor. yirmi yedi Mayıs Pazartesi günü saat on otuzdan itibaren üç gün boyunca halka açık olacak etkinliklerde kadınlar bir yıl boyunca verdikleri emeği sergileyecek. Turistik Tuz Ekspresi ilk seferini gerçekleştirdi. Eşsiz deneyime katılan iki yüz elli yolcu Çankırı'nın tarihi, kültürel ve turistik değerlerine hayran kaldı. İkinci sefer yirmi beş Mayıs Cumartesi günü gerçekleştirilecek. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Kalbimiz Çankırı için atıyor. Esen kalın.